Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dlive üzerinden nasıl yayın yapılır, ayarları nasıl olmalı, donate ayarları, işte abonelik falan, onların ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan'ın bugün ilk günü. Siz ne zaman izliyorsunuz bu videoyu bilmiyorum ama bugün Ramazan abi. Umarım hepiniz oruçlarını tutmaya çalışıyordur. Oruç tutan herkesin Allah oruçlarını kabul etsin diyelim arkadaşlar. Yorumlara belirtelim işte oruçluyum vesaire falan filan. E, çok önemli de değil ama yazarsanız güzel olur arkadaşlar. Bugün DLive'den nasıl yayın açılır onu göstereceğim. Bu arada neden çekiyorum böyle bir video abi? Çünkü biliyorsunuz ki evlerdeyiz ve evde yapacak pek de bir şey yok aslında. Ve bu da bir para kazanma yolu olduğu için evde e, olduğumuz için de herkes yayın, video falan izliyor ve film. Biz de bugün yayın e, yapmayı sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Hemen videoya akalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki öncelikle yayın yapmak için bizlere program gerekli. Bu programın adı da O B S Studio. Ee, bunun ben sizlere bu versiyonunu öneriyorum çünkü bu daha basit bence bence abi. Streamlabs olanı da indirebilirsiniz. Ama şu an kendi sitesine giriyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi işletim sistemini seçiyorsunuz. Linux mu, Mac mi, Windows mu? Ee, Windows benimki. Kurucuyu indir diyorsunuz. Burada otuz iki bit mi, altmış dört bit mi? Onu zaten önceki videolarda bahsetmiştim. Zaten biliyorsunuzdur. Üstteki altmış dört, alttaki otuz iki bit hangisi ise onu indiriyorsunuz. Başka indirme seçenekleri de var tabii ki. Zip, işte BitTorrent falan. Ee, onu indirdikten sonra kurulumu zaten çok basit. Next, next, next diyorsunuz. Şu anda kayıtta mıyım? Evet, kayıttayım güzelce. Next, next, next diyorsunuz ve indiriyorsunuz abi. E, kuruyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Şu anda ben onu sizlere nasıl göstereceğim ayarlarını vesaire. E, bir tane daha O B S açmam gerekiyor. Şuraya hemen O B S yazalım. Bir tane daha O B S açarsam abi onun ayarlarını sizlere gösterebilirim. Gösterebilirim. Vallahi konuşamıyorum abi, dilim damağım kurudu. Kusuruma bakmayın. Şimdi O B S'yi açtığımıza göre, e, kurduğumuza göre bir de DLive'e girmemiz gerekiyor. DLive'ın uygulamasını kurmayacağız. Kendi internetten. Şu an nereye götürdü bizi ya? DLive'e bir gir ya. Evet, DLive'e girdik arkadaşlar. Öncelikle DLive'dan bir hesap açmam gerekiyor. Şu kardeşimizi bir durdurayım. DLive'dan bir hesap açmamız gerekiyor. Bu hesabı da nasıl açacağız? Zaten basit. Direkt e, YouTube hesabını da açabilirsiniz. Ondan sonra Google hesabıyla falan filan öyle açabilirsiniz. Zaten hesap açma klasik işlemler. Hesabınızı açıyorsunuz, ismini belirliyorsunuz, fotoğrafını falan açabilir, koyabilirsiniz tabii ki. E, bundan sonra abi video yükleme kısmı var. Şey, video yükleme diyorum. Yayın yapma kısmı var. Buraya basıyorsunuz kamera işlemine. Burada yayın bilgilerinizi giriyorsunuz. Başlığınız ne? Dilimiz tabii ki Türkçe olacak. Kategorimiz ne abi? Burada bir sürü oyun vesaire her şey var anasını avradını. Burada ne yapacaksan mesela LOL. Hemen yaz abi, çek. Mesela LOL. Direkt çekersin. Ee, başka ne mesela örnek vereyim? Zula. Direkt çek. Chat de yapabilirsin mesela. Oyun oynamıyorsan chatting yapabilirsin. Sohbet. İşte video falan izleyebilirsin. Her şey abi. Oyun oynamayı falan sevmiyorsan, bilmiyorsan yine de yayın yap. Mesela müzik yayınları oluyor. Kategorisi var mı bilmiyorum. Evet, müzik de var. Yani yeteneğini sergilersen seni severler diyorum ben. Ve benim bildiğim şey bu. Ben P U B G Mobile yayınları yapıyorum açıkçası. E, sizleri de bekliyorum. Yayınlara tam e, düzenli olarak başlamasak da maalesef. E, sizleri bekliyorum abi. Yayınlara devam edeceğim inşallah. Şimdi burada kategorimizi seçtik ve başlığımızı seçiyoruz. Yayın tekrarını falan. Burada önemli olan şey kodlayıcı ve sunucu bilgileri. Bunu sunucu U R L'sini tekrar oluştur dediğimde abi şöyle bir yer çıkıyor. Bunları kimseye göstermeyin çünkü sizin kanalınızda istediği gibi yayın yapabilir. Göstermemiz gerekiyor. Burada yayın U R L'sini kopyalayıp bir de yayın anahtarını kopyalarsak olay tamamdır. Şimdi gençler hemen gelelim bu ekrana. Burada ayarlar diyeceğim. Bu arada şu e, grubu ben komple kapatmak istiyorum şunu. Heh. Burada ben ayarlar diyeceğim dostlar. Şunu bir büyüteyim. Büyütemedim ki ya. Büyüttük abi. Ayarlar dedik. Şimdi buradan yayın ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. İlk öncelikle yayın kısmına geliyorsunuz. Burada sizlerde hizmet vesaire olmayacak. DLive'i seçemeyeceksiniz. Özel diyeceksiniz burada. Şu yayın anahtarını siliyorsunuz. İlk önce ee, niye böyle oldu ya? Heh. Google Chrome'dan açtığımız abi şeyi yayın anahtarı, yayın U R L'sini kopyalıyorsunuz. Abi gösterdim yanlışlıkla ya. Neyse bu zaten herkeste aynıdır aşağı yukarı. Evet aynı aynı. U R L'yi kopyalıyorsunuz. Sonra O B S'ye geldiğinizde sunucuya bunu yapıştırıyorsunuz. Bu zaten herkeste aynı bildiğim gibi. Sonra yayın anahtarını kopyalıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yayın anahtarı yapıştırıyorsunuz. Ve uygula dediğinizde oluyor. Şimdi özelden DLive'i seçebilirsiniz. Seçim hakkı geldi çünkü sizlere artık tanıttı. Tamam diyorsunuz, artık yayına hazırsınız. Ama yayın ayarlarını nasıl yapmamız gerekiyor? Onlardan kısacık başta bahsedelim. Şimdi çıkış bizim olayımız abi. Ben şu an gelişmiş kullanıyorum. Önceden sizlere basit önermiştim ama maalesef ki gelişmiş. Şimdi burada kodlayıcıyı ben ekran kartına yük bindireceğim. Siz isterseniz işlemci de yapabilirsiniz. H iki yüz altmış dört yaptım ben, A M D'nin ekran kartı yani. Çıkış yerinden boyutlandıra tik attım ve bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi, yani yedi yüz yirmi p bir çıkış verdim. Ön tanımı falan ayarlamadım abi ben. Ee, kalite ön tanımı genelde e, devre dışı falan. Hedef bit hızı arkadaşlar. Buradan bitinizi değiştirebilirsiniz, yani bitrate'inizi internetinize göre arkadaşlar. Mesela benim şu an upload'um beş buçuk megabyte, megabit.
Ben bu yüzden üç bin iki yüz verdim. dört bin de verebilirim ama benim interneti birden fazla kişi yüklendiği için ani düşüşler olabiliyor. O yüzden ben burada üç bin iki yüz vermeyi tercih ettim. Biliyorsunuz Türk Telekom ve Turkcell internetleri hızlandırdı. Belki diğer firmalar da yapmış olabilir ama onları bilmiyorum. Ee, bu yüzden dolayı internetler bir hızlandı, uploadlar vesaire. Hız testi yapın, ona göre yapın. Şimdi bunları ayarladıktan sonra e, anahtar kare aralığı kesinlikle iki olması gerekiyor. Bakın burada keyframe iki. Bu zaten bize keyframe ikiyi öneriyor. Biz iki yaptık. Tamam. Ayarlarımız bu kadar şimdilik. Kayıt, ses falan bunları geç. Bunları ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada fazla ayarımız yok açıkçası. Şimdi tabii ki basitten de ayarlayabilirsiniz. Ama ben sizlere e, yayına gelişmişi öneriyorum, yani daha iyi olacaktır sizler için. Basitten ayarlamanız gerekirse de yani yine buraya yazabilirsiniz, yani çok sıkıntı çıkacağını ben düşünmüyorum. Ama ben gelişmişi sizlere öneriyorum. Tamam, uygula dedim, tamam dedim. E, sesi falan ayarlıyorsunuz dediğim gibi, kısa yollar gelişmiş. Şimdi buradan çıkalım, bir de e, bağış sistemine falan bir göz atalım istiyorum ben. Şimdi buraya ne yazıyorsunuz abi? Tidilabs. Önemli olan Tidilabs abi. Bağışlarınızı falan filan her şeyi buradan ayarlayacaksınız. Tidilabs'e girelim. Gördüğünüz gibi bu zaten DLive'ın hizmeti. Streamlabs falan DLive'da çalışmıyor. Maalesef ki. Giriş diyorsunuz. Sign with DLive diyorum. Ee, Authorize diyorum. Evet, gördüğünüz gibi girdik. Şimdi benim hesabım bu. Arda Eroğlu elli beş. Ama değişebilir. Takipçi hedefi arkadaşlar. Burada takipçi hedefinizi belirliyorsunuz. Mesela benim şu an on iki mi? bin yap. E, yani bine kadar böyle yol. Zaten bilirsiniz yayın falan izliyorsanız. Şimdi ben size hemen orayı göstereceğim canlı yayın. Mesela şöyle ben yerleştirdim. Bu da izleyici sayısı. Bunları nasıl yerleştireceğiz abi? Şöyle kendinize göre e, ayarladığınızda bakın. Takipçi hedefini ben bin yaptım mesela. Mesela ben bunu bin yapmayayım abi. Çok fazla oldu bin mesela. iki yüze çekeyim. Mesela. Hedef rengi yani şu dolma, e, dolan yer sarı. Sayılarda kırmızı, yani rakamlar, e, metin. Bu şekilde ben şimdi bunu iki yüze çektim. Gördüğünüz gibi O B S'imde de iki yüz olmadı tabii ki. Buradan takipçi. Bunu e, tekrar tabii kopyalamanız gerekiyor değişim yaparsanız. Böyle de bir gariplik var. U R L'yi kopyalıyoruz. Geliyorsunuz abi, buradan ekleyebilirsiniz istediğin gibi takipçi. Kontrol V atıyorum. Tamam diyorum. Artık bir iki yüz olması gerekiyor. Şu an bir sıkıntı oluştu galiba. Mesela şimdi bunu silelim abi. Tekrar ekleyelim bir tane. Ee, Böyle çok çok değişiklik yaparsanız abi şele, feleği şaşabiliyor açıkçası. Onu belirteyim sizlere. Şimdi ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki yüze çekti. Bu şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Siz sıfırdan ayarlayacağınız için direkt sizlerde gelmiş oluyor. Bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İsterseniz böyle ekranın tamamını bununla kaplayın. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Söylediğim gibi. Evet, şimdi bunu ekledik mesela. Diğerleri de aynı şekilde. Ama nasıl özelleştireceğiz? Bir de ona geçelim. Özelleştirme kısmında gençler. Şunu şöyle yapayım. Heh. Özelleştirme kısmında ee, bunları nasıl yapacağız hemen gösterelim. Uyarı kutusu arkadaşlar. Buraya geldiğimizde burası zaten basit bir şey. Şimdi mesela ben sizlere ee, göstereyim. Test limon dediğimde bakın burada bir şey belirdi. Sizlere şöyle çekeceğim, göstereceğim abi. Test limon. Bakın bir şey geldi. Zaten görürsünüz. Test dondurma mesela böyle bir şey. Test elmas. İki tane O B S olduğu için gençler böyle sıkıntılar yaşayabiliyorum. Ninja. Normalde böyle ses olmuyor gençler. Onu sizlere belirteyim. Tamam, böyle oluyor. Takip. Abi normalde böyle olmuyor bakın. O B S iki tane olduğu için ikisinde de gösteriyor. Bakın normal O B S bu. Bakın buna da geliyor. Ama şu an kısımda. Evet. Buna da geliyor gençler. Gördüğünüz gibi ayarladık yani. Sıkıntı hiçbir şekilde yok. Şimdi bunları yaptık ama bunları nasıl ayarlayacağız abi? Test yaptık ama nasıl ayarlayacağız? Şimdi burada benim gibi yapabilirsiniz her şeyi. Her şeyi kopyalayabilirsiniz. Ben yazı boyutunu kırk yaptım abi. Ee, bunlar ipucu uyarı ayarları. Bunları pek ellemeyin. Şimdi e, limonucu görüntüsü, buradan GIF'i arıyorsunuz ve istediğiniz GIF'i seçiyorsunuz. Artık lemon mu yazarsın, ne yazarsın bilemem. İstediğin GIF'i buradan ayarlayabiliyorsun. Gördüğünüz gibi orada çıkan görsel yani siz görmüşsünüzdür. Gösterdim çünkü sizlere. Buraya mesela ben lemon yazsam gördüğünüz gibi limonla alakalı bir şeyler çıkıyor. Mesela benimki ilkiydi galiba yani. Tam olarak bilmiyorum. Bir sürü var yani. Ee, <laughs> güzel şeyler var. Burada limonun sesi var abi. Buradan da yardıma tıkladığınızda direkt sizleri bir siteye yönlendiriyor. Ee, neredeydi ya? E bunu da bir yerden buluyorsunuz ama şu anlık hatırlayamadım maalesef. Buradan araştırırsanız abi bakabilirsiniz sesi.
Heh. Şurası. Site bu galiba. Evet, burada oturum açıp seslerinizi falan ayarlayabiliyorsunuz. O seslerin linkini de kopyalıyorsunuz. Buraya pat diye yapıştırıyorsunuz ve e, hashtag username, hashtag bir daha kapatıyorsunuz, boşluk, limon ister misin çocuk adam değil tabi. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ama şu e, kullanıcı adı kısmı username olması gerekiyor. Çünkü e, limon atan kişinin ismi gözüksün diye. Artık e, burada büyüklüğü ve ne kadar ekranda kalacağı, aynısını dondurmada falan filan. Süresi gitgide artıyor. E, gördüğünüz gibi mesela Ninja, Ninjet'te on beş saniye, Ninja Jet, Ninja Genie on saniye falan. E, bu şekilde bunları ayarlıyorsunuz istediğiniz gibi abi. Çok güzel bence yani. Umarım işinize yarar. Bağış hedefi, e, bağış hedefi ekranı koyabilirsiniz. Mesela ben kamera için yazmışım. beş bin T L mesela diyelim. E, Lino beş bin Lino. E, böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bence gayet okey bir şey. Onu belirteyim. Uç kaydırıcı neymiş? Ben pek de araştırmadım bunları ama ee, böyle bir şey yani. Alt kaydırma çubuğu. Vallahi benim de pek işime yarar mı? Büyük ihtimal yarar abi. Bunlar mesela abone olanları falan göstermesine. Kanalınıza gelen tüm alanı sağdan sola ya kaydırma yaparak gösterecektir. Evet, bu şekilde. Bence gayet iyi. Mesela chat de koyabiliyorsunuz ama ben chat önermiyorum ya. Kendiniz koyun. Chatbot'ta mesela ünlem D C yazıyorsunuz, Discord'unuzun linki. Ünlem Discord yazıyorsunuz, yine Discord'unuzun linki. Ünlem Facebook Face linki. Ünlem Instagram, Instagram, ünlem YouTube, YouTube kanalınızın linki oluyor. Burada ünlem yazın ne e, yayında söylüyorsunuz abi. Ünlem D C yazarsanız Discord'umuza ulaşabilirsiniz falan. Zaten bunlar oturmuş şeyler. Siz söylemenize bile gerek yok. Onlar kendileri de yazacaktır ve otomatikman bu linkleri siz atmadan onlar atacaktır. Öyle sizlere söyleyeyim. E buraya ünlem yazıyorsunuz mesela. Ünlem D C yazdıklarında şu yazsın. Onu siz seçiyorsunuz. Linki buraya koyuyorsunuz. Onu direkt kendi otomatik atıyor. İzleyici sayısını ben oradan zaten kendim koydum. altmış altı otuz altı falan. Kendi kafasına göre burada gösteriyor. Sizin izleyici sayınıza göre. Bunu da linkini kopyalıyorsunuz. Sayısını falan ayarlayabilirsiniz tabii ki. Mesela kırmızı olabilir. Sarı olabilir. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz işte dediğim gibi. Save diyorsunuz vesaire. Ninja Boss. E ben bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum abi. Araştırırsak gerçekten iyi. O onu iyi sonuçlar verebilir. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize gerçekten çok çok iyi bakın. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Ee, iyi Ramazanlar, iyi oruçlar. Allah sabır versin. Görüşmek üzere. Bay bay.